Kızlar, size bir sürprizimiz var. Neymiş, neymiş? Bu hafta sonu kampa gidiyoruz. Yaşasın. Hadi bakalım hazırlıklarımızı yapalım. Kamp malzemelerimizi valizlerimize yerleştirelim. Tamam anne. Valizlerimiz burada. Bu birinci valizimiz. Bu da ikinci valizimiz. Şimdi yiyeceklerimizi bu valize koyalım. Domates, mısır, süt, kurabiye tabağı, lollipoplar, kızlar çok seviyor. Pasta, içecek, sürahi ve su şişeleri. Burada da diğer malzemeler var. Havuç, makarna, içecek. Bunların hepsi içecek. Cips götürüyorum. Meyve suyu, kahve bardağı, marul, elma ve havuç. Evet, ilk valizimiz hazır. Bu valizimiz hazır. Bu yiyecek valizimiz. Bakın yiyeceklerle doldu. Şimdi diğer valizimize tabaklarımızı yerleştireceğiz. Bir, iki, üç, dört ve beş. Çünkü biz beş kişiyiz. Marshmallow götüreceğim. Onu kızartırız. Gitar, çatal kaşıklar, meyve suyu kapları kızlara, portakal suyu, fotoğraf makinesi, bol bol doğa fotoğrafı çekeceğiz. Ve patlamış mısır. Ateş üzerinde patlatırız. Buradaki sandalyelerimizi de karavanımıza yükleyeceğiz. Evet kızlar, hazırız. Artık gidebiliriz. Evet, bunları arabamıza yerleştirelim. Bu valizi arabanın arkasına koyalım. İşte oldu. Diğerini de, diğerini de karavanın içine yerleştireceğiz. Evet, işte böyle. Karavanımızı da kapatalım. Ve yola çıkmak için hazırız. Kamp yerine üç tane arabayla gideceğiz. Birisi karavan, diğeri Chelsea'lerin arabası, diğeri de Barbie'lerin arabası. Hadi bakalım, arabayı ben kullanacağım. Ben de yanına geleyim. Evet, işte oldu. Ben karavanı kullanacağım. Biz de diğer arabaya geçiyoruz.
Hazırız, gidebiliriz. Hadi gidelim. Kızlar, bizi takip edin. Kamp yerine gidiyoruz. Çok yakında zaten kamp yeri. Biz de peşinizden geliyoruz. İşte kamp yerine geldik. Bakar mısınız? Rengarenk çok güzel ağaçlarla kaplı burası. Tam da kamp yapmak için uygun. Gerçekten burası bir harika arkadaşım. Çok güzel bir kamp yeri bulmuşsun. Evet, evet, evet ben daha önce geldim ve bizim için burayı araştırdım. İyi yapmışsın arkadaşım. Hadi bakalım valizlerimizi indirelim ve kamp yerimizi hazırlayalım. Kızlar çalı çırpı toplasınlar ve ateş yakalım. Tamamdır arkadaşım. Valizimizin biri burada, diğeri de karavanın arkasında. Yiyeceklerimizin olduğu valiz. Karavanımızı da şöyle açalım. İyi ki karavanla gelmişiz arkadaşım. Karavanla gelmeseydik kızlar uykuları geldiğinde nereye yatacaklardı? Baksana burada yatakları da var, mutfağımız da var. Çay da demleyebiliriz. Harika oldu. Evet arkadaşım, evet. <laughs> Burası çok güzel bir yer. Bayıldık biz. Beğenmenize sevindik kızlar. Hadi bakalım örtümüzü serelim ve yiyeceklerimizi yerleştirelim. Siz de o sırada bizim için çalı çırpı toplar mısınız? Ateş yakacağız. Tamamdır, biz gidiyoruz. Tamam kızlar, biz de sofrayı hazırlayalım. Örtümüzü şöyle serelim. Evet, valizimizi açalım. Tabaklarımızı yerleştirelim. Evet. Buradan başka alacağımız bir şey var mı bakalım. Çatal kaşıkları alalım. Şimdi yiyeceklerimizin olduğu valizimizi açalım. Evet. Lollipoplar. Kurabiye tabağı. Muffin pasta. İçecekler. Bir sürü içecek getirdik. Hangisini içmek isterlerse.
Mısır. Ay, közde mısırı çok severim. Ateş yakınca mısırı içine atalım arkadaşım. Ay, ben de bayılırım. Domates. Marul. Elma. Havuç. Bir havuç daha. Diğerlerini daha sonra yerleştiririz. Şu bardakları da alalım. Evet. Evet, soframız hazır. Kızlar nerede kaldılar acaba? Aa, şurada bir parça. <laughs> Şunu da alayım. Şunu da topladım. Ben de bunu aldım. <laughs> Ah, burada da bir tane var. <laughs> Topladık çalı çırpıları. Çalı çırpılar geldi anne. Aferin size kızım. Şimdi biz bunlardan ateş yakacağız. Evet. Evet. Burada çakmak olmadığı için ağaçları birbirine sürteceğiz. Tıpkı şöyle. Evet, sürtelim. Evet, ateşimiz yanmaya başladı. Şimdi mısırımızı içine koyalım. Közleyelim. Marshmallow da kızartalım. Harika oldu bu kamp arkadaşım. Evet arkadaşım. Hadi kızlar sofraya gelin. Geliyoruz. Afiyet olsun kızlar. Görüşürüz arkadaşlar.